Merhaba, Zeynep'in Hobi Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün küt burunlu babet patik nasıl yapılır onu anlatacağım. Evet, bu şekilde sonradan süslemesi de olacak. Ayrı bir şekilde video çekeceğim onun içinde. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın burada topuk yükseltme işlemi de yaptım. Hadi yapımına geçelim. Keçe tığlamayı önceki videolarımda çekmiştim arkadaşlar. Şablon olarak da kaç tane tığladığımı zaten resmin videonun başında ekledim. Şimdi arkadaşlar birleştirme işlemi yapıp kapattım. Patiğimizin alt kısmı, alt kısmı size bakarak tığlama yapıyorum. Kaydırma işlemi yaparak zincirimizin tek kanadından alıyorum. Kaydırma işlemi yapıyorum. Bakın zincirin tek kanadından kaydırma işlemini yapıyorum. Bakın tek kanadı, diğer taraftaki kanat boşta kalıyor. Birazdan onu da işleyeceğiz. İlk olarak bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. dört bin saati tekrardan doldurmam gerekiyor çünkü. Daha çok saatlerim var. Bana destek olursanız sevinirim. Evet, kaydırma işlemini tamamladım. Bakın arkadaşlar. Şimdi sıramı kapatacağım. Son kaydırmamı yapıyorum. Ve kapatıyorum. Bir zincir çektim. Şimdi normalde düz işliyorduk. Şimdi çeviriyoruz arkadaşlar. Bu ilk sıramıza tığdan başlayacağız. Patiğimizin iç tarafı size bakacak. Kalan diğer kanadından sık iğne yapıyorum. Zaten bir kanadında kaydırma yapmıştık. Şimdi ikinci kanadından da sık iğne olarak yapıyorum. Sık iğnemizi tersten başlıyoruz arkadaşlar. Bu patiğimizin yapımı biraz farklı. Püf noktaları da var arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz sizin için yararlı olacaktır. Kanalıma abone olduktan sonra zil butonuna basıp tümünü seçerseniz bir sonraki videolarımdan da haberdar olursunuz. Bakın arkadaşlar, burada size daha net göstereyim. Şurada kalan tek kanatları işliyoruz. Bakın buradaki kanatlarımızdan işlemeye devam ediyoruz. Sık iğne yaparak sıramızın sonuna kadar işleyelim.
Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet, sıramı tamamladım. Sıramın sonuna geldim. Şimdi birleştirme işlemi yapıyorum. Birleştirme işleminde kaydırma yapıyoruz her zaman. Bir zincir çektim. Çeviriyorum arkadaşlar. Bir ilk sıramızı tersten yaptık. Şimdi patiğimizin dış kısmı size bakacak. Bu sırayı düz işleyeceğiz. Sık iğne işliyorum. Tersle başladık. Şimdi düz işliyoruz. Sıramın sonuna geldim. Kaydırma işlemi yapıp sıramı kapatıyorum. Bir zincir çektim. Bakın bir ters yaptık, bir düz yaptık. Şimdi yine ters yapıyoruz arkadaşlar. Üçüncü sıramızdayız. Bu sıramızda ters işleyeceğiz. Sık iğne yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Toplamda altı adet altı sıra örmüş olacağız. Bakın altı sıra ördüm bu şekilde. üç çizgi oluyor arkadaşlar. bir, iki, üç, toplamda altı sıra ördüm arkadaşlar. Siz de altı sıra bir ters bir düz bir ters bir düz örerek buraya kadar gelin, devam edelim. Ben şimdi yerlerini belirledim. Burası topuk kısmı arkadaşlar. Topuk kısmını bu şekilde belirleyin. Tam ortadaki zincire ipimi geçirdim. Buradan sağdan yirmi beş tane sayıyorum. yirmi altıncı sık iğneye ipimi taktım. Diğer taraftan da yirmi beş tane saydım. yirmi altıncısına ipimi taktım arkadaşlar. Biz burada topuk yükseltme kısmını yapacağız. İpi çıkardım. Yere değil yanına battım arkadaşlar. Buraya sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim. Yandaki yuvaya battım. İpimi de arada saklıyorum arkadaşlar. Dışarıda bırakmıyorum. Diğer başa kadar bu şekilde işleyelim.
Sıramı tamamladım. Son zincirlerimi de sık iğnelerimi de yapıyorum. Bu taraftaki yirmi beş tane sık iğnemi de yaptım. İpimi çıkarabilirim artık. Burada zincir kesmeden ipimizi koparıyoruz. İpinizi sadece bu şekilde çıkarın. Zincir çekmeyin. Bakın buradan da yedi tane sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedinci değil sekizinciye tığımı batırdım. Burada yedi tane sık iğne kaldı. İpimi tekrardan geçiriyorum. Bir zincir çektim. Sık iğne yapmaya devam ediyorum. Sıramın sonunda yedi adet sık iğne kalacak şekilde örgümü işliyorum. yedi tane kalacak diğer başta da arkadaşlar. Bakın burada yedi adet sık iğnemiz kaldı. Şimdi tekrar ipimi kestim. Zincir çekmeden ipimi çıkardım arkadaşlar. Şimdi son kesimi yapıyorum. Tekrardan yedi tane sık iğne atlayıp sekizinci ipimi geçiriyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciye tığımı geçirdim. Bir yükseltme de buraya yapacağız. Bir zincir çektim. Diğer sıramın sonuna kadar, yani yedi tane sık iğne kalana kadar bu şekilde yapmaya devam edelim.
Evet, yedi tane kalana kadar yaptım. Sonra ipimi zincir çekmeden kestim. Bakın üç tane yükseltme yapmış olduk. Diğer tarafta da üç tane yükseltmemiz oldu. Şimdi burayı bu şekilde bırakacağım. Burun kısmına gidiyorum. Bakın burun kısmını tam ortaladım. Bu şekilde ortalayın arkadaşlar. Tam ortasını bulun, yoksa ön kısım yamuk oluyor. Bakın bu ipim olduğu yerden sayıyorum. beş tane sık iğne sayıyorum. beşinciye ipimi sabitliyorum. Bir zincir çektim. Sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde on tane sık iğne yapacağız. Her yuvaya birer tane sık iğne batıyoruz. iki, üç, dört. İpimi de arada yürütüyorum arkadaşlar. Kaybediyorum bu arada. beş. Toplamda on tane yapalım. Evet, bakın on tane sık iğnemizi yaptık. Saya saya yapın arkadaşlar. Saymadan yapmayın, kay, kay atlayabilirsiniz. Bakın kaydırma işlemi yapıyorum. Yandaki yuvaya kaydırma işlemi yaptım. Bir adet. Diğer yuvaya da kaydırma işlemi yapıyorum. Çünkü arttırma yapacağımız için iki tane kaydırma yaptım. Döndüm. Zincir çekmeden dönüyorum. İlk kaydırmamıza değil, bakın ilk kaydırmamıza değil, ikinci kaydırmamıza batıyoruz. Buradan size göstereyim. İlk kaydırmamıza batmıyoruz. İkinci kaydırmamıza batıp arttırma işlemimizi oradan yapıyoruz. Sık iğne olduğu için bazen zor batabiliyor arkadaşlar. İlk sık iğnemi yaptım. bir, iki, bu sırada da on bir tane olmuş olacak arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Bakın bu sırada on bir oldu. Altta ondu. Şimdi on bir oldu. Sayalım arkadaşlar. Saymadan yapmayın, yoksa karıştırırsınız. Çeviriyorum. İlk gelen boştaki zincirime battım ve kaydırma yaptım. Yandaki zincire batıyorum. İkinci kaydırmamı yapıyorum. Arttırma yaptığımız sürece kaydırma, kaydırmalarımız hep iki tane olacak. Bakın ikinci kaydırmamı yaptım. İlk kaydırmama değil, ikinci kaydırmama battım. Bu sıramda on iki adet sık iğne yapacağım.
on iki adet sık iğnemizi yapıyoruz. Her sırada bir tane arttırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki adet sık iğnemi yaptım. Tekrardan yandaki yuvaya battım. Kaydırma işlemi yaptım. Diğer yandaki yuvaya battım. İkinci kaydırmamı yaptım. Bu şekilde arkadaşlar yirmi dokuz sıra olana kadar, yani yirmi dokuz sık iğne olana kadar işleyelim. Evet, yirmi dokuz sıra oluştu. Son sık iğnem açıldı. Onu tekrardan yapacağım. yirmi dokuzuncu sık iğnemi yaptım. Ve bakın burada göstereceğim. Şimdi artık sayın yirmi dokuz adet oldu benimki. yirmi dokuz oldu. Şimdi arkadaşlar artık arttırma yapmıyorum. İlk yaptığım sırayı saymıyorum. Bakın bir diş diş sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu dişteyiz arkadaşlar. Şimdi artık arttırma yapmayacağımız için bakın sadece bir adet kaydırma işlemi yapacağım. Çeviriyorum. İlk, ilk zincirime girip boşluğa girip bir adet kaydırma yapıyorum. Arttırma yapmayacağım için kaydırma yapmadım. Yaptığım arttırmaya, yani kaydırmaya batmıyorum. Bir sonraki sık iğneye batarak toplamda tekrardan yirmi dokuz adet sık iğne yapıyoruz. Dediğim gibi artık arttırma yapmıyoruz. yirmi dokuz sık iğne ile devam ediyoruz.
yirmi dokuz adet sık iğnemi yaptım. Bir adet bakın kaydırma yaptım, bağladım. Çevirdim. Kaydırmaya batmıyoruz arkadaşlar. Sık iğnelerimize batıyoruz. Dediğim gibi sadece yirmi dokuz adet sık iğne yapıyoruz. Bakın bu dişlerimiz on beş sayıya çıkana kadar bu şekilde işleyeceğiz. Bakın bu diş iki tane sık iğnenin birleşimi bir diş yapıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sıra var. on beş sıra olana kadar işleyeceğiz.